Herkese merhaba. Peki nasıl gidiyor bakalım? Bugün için Ken benden bir arkadaşlık testi yapmamı istedi ve ben de <laughs> elbette dedim. Çok uzun zamandan beri çok iyi arkadaşız, yani başlıyoruz.
Merhaba Barbie.
Merhaba Ken, arkadaşlık testi hazır mısın?
Sor bakalım.
En sevdiğim uğurlu rakamım ne?
9. Hadi ama yapma, doğum günün bu. 9 Mart. En sevdiğim ayıcık jelibon hangisi?
<laughs> Ananaslı.
Tamam ama rengi ne?
Şeffaf renkli. Çünkü herkes ananaslı ayıcık jelibonların renksiz olduğunu bilir. Peki ben neli pizza severim?
Pepperoni, mantar ve bazen de yarı ançüezli.
Evet, ançüezi severim.
O zaman neden sadece yarısı?
Seninle paylaşabilmek için, çünkü sen...
Ançüezli pizzayı çok sevmem.
<laughs> Evet, evet.
Yani... <laughs>
<laughs> Peki tırnaklarımı kesip törpüler miyim yoksa...
Sıra bende.
Aa, tamam, elbette, devam et.
<laughs> Tamam. Sonbaharda neyi sabırsızlıkla beklerim?
Havadaki hafif serinliği.
Vay be. O haklı.
Değil mi? Evet, <laughs> tamam, güzel.
<laughs>
Evet, şimdi tırnaklarımı kesip törpüler miyim yoksa yer miyim?
Kesip törpülersin. Tırnak yiyen biri değilsin. Ama şeyde öyle bir dönem olmuştu. 3.
Üçüncü sınıfta, evet doğru, tırnaklarımı yiyordum ama parmaklarıma limon suyu sıkmayı öğretmiştin.
sınıfta.
Yani onları yemeyi bırakmam için ve işe yaradı.
Hı hı. En sevdiğin Luna Park oyuncağı hangisi?
Sen Luna Park oyuncaklarını sevmezsin. Seni döndürüp duran oyuncakları sevmezsin.
Hah, doğru.
Değil mi?
Bu hileli soruydu.
<laughs> Evet.
Tamam Barbie. Bu sefer bana zor bir soru sor.
Zor bir soru mu? Tamam, bana taktığın lakap ne?
Barbie?
Evet, evet, işte o hileli soru.
Ah, hadi ama yapma. Bundan daha iyisini yapabilirsin.
Tamam, tamam. Herkesin sevdiğimi sandığı ama sevmediğim şey nedir söyle.
Havai fişekler. Görüntülerini seversin ama sesinden nefret edersin.
Vay! Ben bunun farkında olduğumu bile zannetmiyorum. <laughs> Yani ben ballı kek diyecektim çünkü balı severim ama keki çok kuru olduğundan sevmem. Ama bu çok daha iyi bir cevaptı. <laughs>
Seninle ilgili ilk izlenimim neydi?
Aa, bakalım, 8 yaşındaydım. Yani muhtemelen biraz tuhaf ve utangaçtım ve buraya yeni taşınmıştım. Yani...
Evet ama çok zekiydin, eğlenceli ve maceracı biriydin ve meraklı olmana bayılmıştım. Başımız birçok kez derde girdi seninle. <laughs> Kendi fikrin olmasından hiç korkmazdın. Diğer herkesten farklı olsa bile. Ve sen hiçbir şeyden korkmazdın. Hatta yapmaktan hiç korkmazdın. Çünkü bunu öğrenmenin bir parçası olarak sayardın. Bu çok etkileyici. Yani seninle ilgili beni etkileyen çok şey var. Yani buna tüm gün devam edebilirim. <laughs>
<gasps> Vay! <laughs> Teşekkürler Ken.
Tabii, rica ederim. Hepsi doğru.
Sonsuza dek arkadaş.
Sonsuza dek.
Aa, <clears throat> tamam. Aa, zor bir tane geliyor. Vlogumu nasıl kapatmayı severim söyle. <laughs>
<laughs> Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.